Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
O bir beyefendi bağlandı. Uzun zamandan beri programımızda yer alan nadir beylerden birisiniz.
Merhaba.
Buyurunuz efendim, hoş geldiniz. Bir şey rica edebilir miyiz?
Alo.
Telefondan duymaya çalışır mısınız bizi? Televizyonun sesini kısalım. Kendi sesimi duyuyorum.
Alo.
Alo.
Evet, sesim geliyor mu?
Bizi çok net duyuyoruz sizi. Bizi telefondan duymaya çalışın. Lütfen televizyonun sesini kapatalım.
Tamam, kapattım.
Çok sağ olun. Buyurun, dinliyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Ya eşimle 23 senelik evliyim.
Hı hı.
Ondan üçüncü çocuğumuz oldu.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Aşağı yukarı 4 yıldır falan ya da 3-4 yıldır bir eşimle beraberliğimiz olmadı. Ama yani aklınıza sığınaraktan tabii bir erkek olaraktan ondan sonra bir hata ettim. Ama bu hatayı da zaten isteyerekten değil de yani bir sinirle mi artık nasılsa öyle bir hata ettim. Bunu öğrendi. Tabii o zamana kadar böyle bir beraberliğimiz olmayınca ben öyle bir hata ettim.
Evet.
Evet.
Ve sonra eşim öğrendi. Ondan sonra neden böyle? O sinirle de evet yaptım dedim. Yani sen yolladın beni dedim. Senin hatan dedim. Ben yolladıysam benim hatam diye ondan sonra sen sevmeden mi sabredemediğini falan. Yani sabır et, olur, düzelir falan dedi.
Peki niye bir cinsel beraberliğiniz yoktu? Eşinizin bir rahatsızlığı mı vardı?
Eşimin öyle bir rahatsızlığı falan yok elhamdülillah. Yani ama tabii ilk hata bende de var zaten de ben hatasızım demiyorum. Çocuğumuz olduktan sonra ben aşağı yukarı ne kadar 6 ay yani 4-5 ay bir koltukta yattım.
Hmm.
Yani dedim çocuklarımız anneler emzirirken yanımızda yatıyordu çocuk emzirirken.
Hı hı hı.
Sağa sola dönerken ben çocuğu rahatsız etmeyeyim. Kendisi zaten akşama kadar çocuğuna rahatsız oluyor, yoruluyor. O da rahat uyusun, rahat yatsın diye ben aynen o şekilde yaptım.
Ona rahat bir ortam sağlamak için. Ya hep sormak isterdim bir erkeğe, biliyor musunuz?
Buyurun.
Size soracağım sorulara lütfen gönülden olayın gelişine ve bizi aydınlatacak şekilde cevap verebilir misiniz? Gerçekten belki birçok evliliği kurtaracaksınız.
Buyurun.
Şimdi çocuğunu eşiniz içeride emzirirken, siz içerideki odada ya da çekyatın üzerinde televizyon izlerken, orada yatarken aslında eşiniz size bir alan mı açmış oldu?
Buyurun. Hı.
Yani sizi dış dünyaya kendi elleriyle mi itti?
Ya aslında öyle değil bence.
Nasıl? Yani ilk aldatma eyleminizi nasıl gerçekleştirdiniz?
Yani kendime ben öyle bir yakıştıramadım zaten. Yani halen daha ben onu etkisi altındayım. Ondan sonra yani kendimi iyi bir şey hissetmiyorum.
Pişmansınız belli.
İyi durumda hissetmiyorum ama çok rahatsız edici bir şey. Yani bu durumdan nasıl, yani eşime iyi davranmaya çalışıyorum. Tamam elhamdülillah arabamızı aldık, üstüne verdim.
Hı hı.
Bedel ödüyorsunuz bu sırada. Ben bir şey sorabilir miyim? Şimdi anladım, 4 yıl birlikte uyumamanızın nedeni bu. Ama şimdi tabii ki çocuklar doğduktan sonra aranızda uzaklaşmalar oluyor ilişkilerde. Çocukla ilgileniyorsunuz ama 4 yıl.
%100 olur tabii.
Şimdi her ne kadar çocuklar uyur, yine bir araya gelirsiniz, birbirinize sarılırsınız. Yani bu uzaklaşma sanırım sadece eşinizle olan bir eşinizin size yaptığı bir uzaklaşma değil. Siz de bir şekilde herhalde yanaşmadınız çünkü ya da yanaştınız da kötü tepki mi aldınız?
Ya ben yanaştım. Nasıl söyleyeyim? Yani amcamın kulağına falan amcam da duydu, öğrendi. Sonra amcam dedi, ya amcam iyi bir şey yapmıyorsun dedi.
İyi.
Tamam amcam, çocuk da kendine gelince ben tekrardan kendi yatağımıza geçtim. Tabii o esnalarda ben gene ondan sonra pek yani çiçektir, böcektir ya da tatlı dildir pek onları ben yapamıyorum.
Çiçek böcek.
Hı hı.
Yani genel olarak
Eşiniz nasıl öğrendi sizin onu aldattığınızı?
ya nasıl söyleyeyim? Telefonda bir isim, yani isim değil de numara vardı. O numarayı aramış oradan.
Hı hı.
Hı hı.
Peki bu kadınla ilişkiniz ne boyuttaydı?
Ondan sonra
Sıklıkla mı görüşürdünüz? Sadece cinsel birleşmede mi bir araya geliyordunuz? O kadın sizin için ne anlam ifade ediyordu?
ya sadece bir sefer. Yani şu hayatımda yani 42, 42, 43 yaşındayım. Daha ilk defa böyle bir hata yaptım. O da ondan sonra tanıdığım, bildiğim bir kişi değildi zaten.
Bir kerelik birliktelik yaşadınız o zaman.
Evet, bir sefere mahsus oldu ama ondan da zaten pişmanım.
Peki nerede tanıştınız?
Yani tanışma değil bu. Yani telefondan bulduğum bir numaraydı.
Hı. Tanışma sitesi gibi bir yer mi? Nasıl telefonu buldunuz?
Ya tanışma sitesi değil de bu, yani pek söyleyemiyorum.
Şey oluyor ya.
Özür dilerim böyle.
Anladım, anladım,
Anladım.
Heh, anladım.
Evet.
anladık, anladık. Zaten söylemenize gerek yok.
Hı.
Bir kere sadece bir cinsel beraberlik oldu.
İşte. Evet.
Fakat karınız bunu hani bir kere yaptınız, bir kere de yakaladı.
Aynen öyle oldu hocam.
Başka hiçbir şey olmadı mı yani? Karınızı şüpheye düşürecek, onu incitecek.
Hayır. Öyle bir herhangi bir şey olmadı. Özür diledim. Ondan sonra yani tamam diyor, ondan sonra yani nasıl bir şey verdi. Dedi ki yani adamın biri suçlu olmuş. Mahkemeye düşmüş. Ondan sonra tamam diyor, mahkemenin karşısında hakim diyor. Tamam seni affettim, beraat ettim. Cezaevinden çıksın, tamam bir daha bu suçu işlemeyecek anlamına mı geliyor?
Hı.
Diyor.
Ya dedim şimdi hakim dedim oradan beraat veriyor. Dedim öbür taraf Yüce Mevlam dedim her şeyi affedici. Ama dedim ben af diliyorum, özür diliyorum, bir hata ettim diyorum. Ondan sonra bu diyor hediyence geçecek bir şey değil diyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Eşiniz hani bunu duyduktan sonra evi terk etti mi ya da sizin evinden gitmenizi istedi mi? Yani hani küslük mü yaşanıyor sadece? O ne oldu? Ne tepki verdi?
Vallahi hocam hiç kesinlikle aramızda bir küslük, bir dargınlık, ondan sonra ya da birbirimize halen daha yani saygısızlık asla olmadı, olmuyor. Aynı evi paylaşıyoruz. Yerine böyle misafirliğe gidiyoruz, misafirimiz geliyor, kakara kikiri.
Ha.
Ama yani bu tabii eş ve olmayınca tabii cinsel olarak fazla bir rahatsızlık duyuyorum. Yanına vardığımda yani atıyorum akşam eve vardığımda selam veriyorum, nasılsınız diyorum. Ama yanına vardığımda mutfağın başı, ocağın başındaysa bir yani sarılmaya vardığımda çekil bir eliyle içmez.
Nasıl yani, karınızın yanına gidip merhaba nasılsınız mı diyorsunuz?
Bağırım. Ya çocukların yanında bekliyorum, sonra fazla ileri gitmiyorum da yani sarılaraktan yani sarılmaya çalışıyor.
Sizin burcunuz ne?
Ama eş
Burcunuz ne sizin?
Balık mı? Yengeç mi?
ben bu işten pek anlamıyorum. Temmuz doğumlu.
Hangi ayda doğdunuz?
Temmuz 17.
Bak yengeç.
Temmuz. <laughs> Yengeç.
Yengeç.
Yengeç de biraz romantik ve duygusal olmaz mı, değil mi?
Ama yengeç olduğu belli dedim. Ya balık ya yengeç gibi bir şey.
Merhaba nasılsınız diye yaklaşıyorum.
<laughs>
Şimdi size birkaç tüyo versin Esra Ezmeci, olur mu?
Evet.
Kadıncağızın gönlünü nasıl alabilirsiniz? Neler yapmanız gerektiği konusunda. Haklı kadın tabii ki.
Evet.
Üzülmüş, incinmiş, kırmışsınız onu.
Şimdi burada şöyle gönül alacağız. Bir kere eşinizle konuşurken evet bunun yanlış bir şey olduğunu söylediniz. Zaten bir kere bunu söylediniz ve bunun için özür dilediniz. Bundan sonra bunu düzeltmek için ne yapabilirsiniz? Şimdi burada hata, şimdi bazen diyoruz ya aldatmanın sebebi asla olmaz. Evet bunu hala savunuyorum ama eğer 4 yıl, aynı şekilde kadın için de geçerli, erkek için de 4 yıl boyunca eşinizle cinsellik yaşamıyorsanız, yatağı paylaşmıyorsanız, şimdi insanın hayatı ve fizyolojik süreçleri devam ediyor. Orada bir de bir ihtiyaçlar silsilesi var. Şimdi kimse cinselliğin bir ihtiyaç olmadığını söyleyemez. Ne kadın için, evet, ne kadın için ne erkek için.
Yemek yemek, su içmek gibi.
Psikolojide Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde birinci sırada yemek yemekle birliktedir cinsellik. Bu bize doğuştan verilmiş bir dürtü.
Aynı kendimizi korumamız için verilmiş saldırganlık gibi cinsellik dürtümüz de var. Bunu yaşamak zorundayız bu fizyoloji çalıştığı sürece. Şimdi bunu eşinize anlatın. Şimdi sen bana cinsellik vermedin olarak değil. İkimiz de birbirimize yanaşmadık. Bu cinselliği yaşamadık ama benim bu dürtülerim var. Senin de bu dürtülerin var. Bu doğal bir süreç. Birbirimize yaklaşmadığımız, cinselliği yaşamadığımız sürece birbirimizden uzaklaşmaya devam edeceğiz. Tamam, şu an bir affetme olayı oldu. Bir yanlış hata yaptım. Belki dürtülerimin peşinde koştum. Ama ben 4 yıldır açım. Sen de açsın. Bu bizim en doğal ihtiyacımız. Gel bunun için bir cinsel terapiste ya da psikolojik danışmana gidelim. Bu olayı bir çözümleyelim. Bizim birbirimize sevgimiz var ama bu sevginin besleyici ve tamamlayıcı tarafı cinselliktir. Karı koca biz cinsellik yaşamıyoruz ama evin içinde hayır, siz partner değilsiniz, dost değilsiniz, kanka değilsiniz. Cinsellik yaşamazsanız o evlilik bitmeye mahkum. 4 yıl nedir ya? 4 yıl cinsellik yaşamamak, birbirini cezalandırmak. Böyle evlilik olmaz.
Şimdi aslında burada kadınlara seslenmek de gerekiyor.
Evet. Yani evet.
Sevgili kadın, bizi izleyen, kulağını dört açıp dinle.
Şimdi
Çünkü bak burası çok önemli.
çok.
Biz kadınları çok ilgilendiriyor.
Evet.
Kocaları galiba cinsellikle cezalandırmamak gerekiyor.
Cezalandırmamak lazım. Şimdi mesela kocası ona tamam sen affettin, aynı evin içinde misafirliğe gidiyorsun, her şeyi yapıyorsun ama geliyor sana dokunmaya çalışıyor, git diyorsun.
Değil mi?
Sen tüm iletişime izin veriyorsun, evi terk etmiyorsun, hani bir bedel ödetmiyorsun ama cinsellikle cezalandırıyorsun. Sen zaten 4 yıldır cinsellik yaşamamışsın. Kadın da erkek de, ikisi de birbirini cinsellikle cezalandıramaz. Cinsellik vermediğin kadının ya da erkeğin bir şekilde o dürtüsel davranarak başka yere gitme ihtimalini çoğaltırsın. Erkek için de kadın için de geçerli bu. Bu ihtiyacım. Aç bırakırsan adamı, aç bırakırsan kadını karnına doyurmak için orada bir tost bile görse, sen belki çok özel bir yemeksin ama orada gördüğü tosttan bile ağzının suyu akar.
Tabii.
Aç adam ne yapsın? O yüzden karnını doyuracaksın. Yani şu şekilde şunu düşünün, kadınların şunu da düşünmesini istiyorum.
Esra'ya <laughs> ağzını suya akar.
<laughs> Hayır, kötü olan bir yemeğe bile insan açken güzelmiş gibi gelir kendine.
Tabii.
Cinselliği çok güzel gelir.
Açken yediğim peynir ekmek bile baldan tatlı gelmiyor mu Allah aşkına?
O yüzden kadın da erkek de birbirini aç bırakmayacak. Kadının da cinsel ihtiyaçları var, bunun farkına varacak. Cinsellik kadının da keyif alması gereken bir şey, yaşaması gereken bir şey. O yüzden bunu eşinize söyleyin. Bu açlığa sahip olduğunuzu ama şu anlamda ben işte cinsellik arıyorum değil. Senle birliktelik yaşamak istiyorum. Seni çok özledim.
Seninle birlikte uyumak istiyorum, cinsellik yaşamak istiyorum. Sana sevgimi ifade edebilmeme, cinsellikte de bunu paylaşmama, bedenine dokunmama izin verdiğin. Yani buna ihtiyacınız olmaz mı? Çok büyük tamamlayıcısı cinsellik.
Bir de düşünsene bak, tok ağırlamak zordur ya.
Evet.
Tok olan adama baklava bile verse ay ben yemeyeceğim çok tokum diyor.
Evet.
Bu onun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey.
Aç her şeye koşturuyor.
Her şeye koşturuyor. Orada ne yesem, burada ne?
Tok baklava versen yemiyor. Bir kırıntıyı ağzına sokamaz.
Ha, aynen.
Çünkü tok adam.
Bazen açgözlüler var. Tamam, onlar her şeye sataşıyor. Tok olsa da sataşıyor ama o artık hastalık.
Aa, hastalık artık o. Hastalık.
Ama normalde gerçekten karnını doyurursanız, hani cinsellik <laughs> anlamında da doyurursanız gidip öyle işte olmayacak yemeklere, kırık kıraklara, işte bilmem neye bakınıp durmaz. O yüzden <laughs> birbirinizi doyuracaksınız. İki tarafta cinselliği önemseyin.
Kırık kırak yemeyecek.
Evet, <laughs> çocuk doğduktan sonra aman ayrı yatalım öyle yapalım değil. Çocuğu hemen 3 ay içinde ayrı yatağa alıştırın. Çocuk için de daha faydalı.
Evet.
Kocanıza sarılın, uyuyun. Ben hep şunu söylüyorum. Birlikte yatağa yatarsın. Kavga bile edersin. Ayağı ayağına değer, teni tenine, bir saçına okşarsın. Orada bile bir dürtü olur. Bir yakınlaşma olur. Bir sabaha karşı bir uyanışlar olur. Bir şeyler olur. Yani o oradaki temas, dürtüler çok önemli.
Ve gerçekten kurduğunuz aileye, kocanıza, karınıza sahip çıkın. Vallahi çocuklar da gidiyor, büyüyorlar, gidiyorlar. Herkes kendi kapısında. O kendine eş buluyor, gidiyor kendi yuvasını kuruyor. Dönüp seni aramıyor bile. O yüzden eşlere sahip çıkmak lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım. Evlilikler zor kurulmuyor. Lütfen kocanıza, karınıza sahip çıkın. Bu programı o yüzden yapıyoruz.